Abi.
Numara Derneği. Kahve istiyor.
Ekip olarak da şimdi Ramazan Hocam ekibin başında vaizimiz dua edecek ve arkasından araca binip hareket edeceğiz. Buyurun.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Allahümme Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hak ve ila tarikin müstakim. Vafu anna ya Kerim. Vafu anna ya Rahim. Vağfir lena zunubena bifadlike ve cudike ve ihsanike ve keramike ya ekremel ekremin ve ya erhamer rahimin. Ya ilahel alemin ve ya erhamer rahimin. Ülkemiz olarak büyük bir felaket, büyük bir deprem felaketi içerisindeyiz. Biz de bu kardeşlerimize yardım edebilmek için Tavşanlı Müftülüğü olarak yola seyahate çıkacağız ya Rab. Bizim seyahatimizi, yolculuğumuzu kolay eyle ya Rab. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Yol müddetinde kazadan, beladan, görünür görünmez her türlü afetten muhafaza eyle ya Rab. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Senin rızanı kazanmak için çıkmış olan bu kardeşlerimize hayırlı yolculuklar ihsan eyle. Geride bırakmış olduğu sevenlerine, ailelerine sabrı cemil ihsan eyle ya Rabbi. En güzel bir şekilde vazifelerini ifa edip tekrar ailelerine geri gelebilmeyi nasip müyesser eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizler ülke olarak birliğimizle, beraberliğimizle büyük e, afetler üzerinden geldik inşallah. Ya Rabbi senin yardımınla yine aynı bütün bu felaketler üstesinden geleceğimize inanıyoruz. Bizlere kolaylıklar ihsan eyle ya Rabbi. Ahir ve akıbetimizi de hayır eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil
Hayırlı yolculuklar.
on üç dakika var. on üç dakika sonra
Allah kavuştursun.
Allah'ım selameti versin.